Kadir kardeşimiz yakalamış abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mert'cim, hoş geldin.
Hoş geldin.
Kimden yankı yapıyoruz şu an?
Aleykümselam.
Abi Mert'ten yapıyoruz da.
Ha.
Mert.
Alo.
Alo.
Ya bu yine.
Bir dakika, ben kulaklığı açıyorum.
Hadi Trabzon'a.
Hadi Trabzon'a Mert.
Hadi Trabzon'a gidelim.
Alo.
Sarhoş mu lan? Alo. İçtin mi lan?
Evet abi evet.
Efendim abi?
Hey. Ne yapıyorsun? Neredeydin?
İyi arkadaşlar, takılıyoruz. Kolayla bir işimiz var da.
Ne, ne, iş... ne, ne işiniz var lan? Ne yapacaksınız?
Yayında mısın?
Yo.
Yayında.
Ay.
Abi şey, kumar oynayacağız da.
Ne? Ne?
Efendim abi?
Ne oğlum, öyle şeyler yapmazsın. Ne alakası var ya?
Ya öyle keyfine oynuyoruz abi ya. Yani şeyden dolayı yani.
Eight, oğlum sen takılıyorsun hiç. Eightborn için çalışmıyorsun ha.
Ben mi eğitim için çalışmıyorum? Nasıl çalışmıyorum ya?
Baya çalışmıyorsun oğlum ben.
Can şarabı getirsene.
<laughs> Tamam hadi sen git takıl hadi.
Kolay gelsin.
Ama bir ara çalış yani.
Nasıl çalışmıyorum abi, ben full çalışıyorum ya.
Tamam full yatıyorum bilmiyorsun sanki ya.
La siktir yarram.
Hadi hadi sen git arkadaşlarına takıl.
Abi şey, bizi iki buçukta randevumuz vardı.
<laughs> Ne randevusu?
Randevu. Koray burada mı?
Burada burada.
Ha sen Koray'la randevuleştin.
Ay.
Ha, Koray'la randevulaştık ya. Buradan yazdım o kadar.
Ee gelmedi, sattı seni.
Siz ne yapıyorsunuz?
O
Sattı seni. Ha yayındayım ya.
Yayında mısın?
yok yazmış bir alt odaya gireceğim şimdi diye.
Yayındayım yayındayım.
Aşağı inek istiyorsun.
Ha şey, Koray'la oyun oynayacağız Rust ya.
Ha iyi iyi. Sen de tamam R P yapma lan. Tamam hadi normal konuş.
Ne?
Of.
Koray.
Seviyorum lan seni Mert.
Eyvallah abi, ben de seni seviyorum da Koray yok mu? Sen harbi yayında mısın ya?
Harbiden yayındayım oğlum.
Kaç saat oldu amına koyayım?
Ne? <laughs> Ne bir saat olmadı oğlum, dört saattir yayındayım ya.
Nasıl dört saat abi, sen bugün sekizde açsan sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, dört, iki, altı saat olması lazım şu ana kadar ya.
<laughs> Yok geç açtım. Vlog çektim ya, yetiştiremedim onu.
He, ha doğru doğru, onun editi yapıyordun.
Sayna satmış seni. Sen bence bir telefondan ulaş.
Amına kodum piçi ya.
Boş ver hamsi kanka sal.
Ben bu, ben o zaman aşağı gidiyorum ya. Siz şeydesiniz.
İyi hadi. Ha, geldi bak Sayna geldi.
Ya hala arkamdan sövüyor ya.
Aa Koray. La amına koydum. <laughs> Sen bir aşağı gel ya. Kardeş aşağı gel.
Abi ben, ben neye düştüm ya?
Hadi.
Aşağıya değil, dur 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 bek, aşağı değil, ben atacağım size.
İçip içip bana salça oluyor ya.
Ne?
Atacağım ben size.
Koray Allah'a emanet.
La kolonya ne iş var burada amına koyayım?
Ağzımıza sıçtı ya.
Salak mısın?
Of! Çok feci güldüm ya.
Adam otomatik Igor'a dönmüş harbiden.
Evet, evet.
Herif R P M P yapmıyormuş amına koyayım. Onun bu tarafıymış o zaman. <laughs>
İçindeki karakterlerden biriymiş bu zaten.
Oğlum çok iyiydi ya. Bu, o yüzden sabahtan beri yok bu.